Senin de namazda dikkatin dağılıyor mu? Hatta dikkatin dağılmak denmez ona. üç sene önce kaybettiğin kalemin yeri bile namazda aklına geliyor. Ama bu gayet normal. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Hanzeb isminde bir şeytan zaten sırf namazdaki dikkati dağıtmak için vazifeli. Peki kişi bu şeytandan kurtulmak için ne yapacak? Üç defa Euzu billahi mineşşeytanirracim, yani kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım diyecek. Ve hafifçe soluna dönerek üç defa üfürecek. Allah hepimizi bu şeytandan korusun ve namazda dikkatli bir şekilde kılmayı nasip etsin. Sabah zorla yataktan kalkanlar bir ellerini kaldırabilirler mi? Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl uyanırdı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk olarak uyandığında gözlerinden uykunun izlerini silerdi. Daha sonrasında Ali İmran suresinin son on ayetini okurdu ki önce ezberlemek lazım. Daha sonrasındaysa bizi öldükten sonra dirilten Allah'a hamdolsun, dönüş yalnız O'nadır diyerek günün daha ilk saatlerinde bizi tekrardan haşrolacağımız günü hatırlatıp günümüzü ona göre kontrol etmemizi isterdi. Rabbim hepimizi şefaatine nail eylesin.
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal
Şimdi sürekli namazlarımızdan zevk alamadığımızdan şikayetçiyiz ama kimse namazlarımızdaki halimizi düşünmüyor. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Fatiha'yı okumayanın namazı yoktur buyuruyor ama bazılarımız Fatiha'yı okurken ceza ile yarışıyor.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve
Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki muhakkak ki sizden birisi namazdayken Rabbi ile özel olarak konuşur buyuruyor. Mesela sofraya oturduğumuz zaman hele de sevdiğimiz bir yemek varsa nasıl iştahlı oturuyoruz değil mi? Ama namaza gösterdiğimiz özen o sofraya gösterdiğimiz özen kadar bile değil. Ama bizim böyle bir namazdan zevk almamız pek mümkün değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kulun Rabbine en yakın olduğu an secde halidir diyor ama bizim namazımız bunlardan çok uzak. İnşallah yine duyduğumuz ama göz ardı ettiğimiz sünnetlerden bir tanesi olmasın.
Tamam tamam yoldayım. Duş aldım. Ya merak etme getiriyorum. Bak kapatmazsan telefonu biraz daha gecikeceğim.
Burak! Burak! Cüzdanını unuttu. Hiç evden aceleyle çıkıp bir şeyler unutup tekrar dönmek zorunda kaldınız mı? Hele bir de o gün aceleniz varsa. O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evden çıkarken acele etmezdi ve şu duayı okumayı da asla ihmal etmezdi. Bismillah, tevekkeltu alallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Bu duayı okuyan kişiye de sen doğru yolu buldun, korundun ve şeytandan muhafaza oldun denir. O yüzden evden çıkarken neyi unutmuyoruz?
Bismillah, tevekkeltü alallah ve la havle ve la kuvvete illa
Tamam olur ya, sinirlenme o kadar.
<laughs> Oğlum sen ne yapıyorsun burada lan? Ne namazı kılıyorsun sen? Öğleye daha iki saat var.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en önemli mucizelerinden bir tanesi de yüzyıllar öncesinden bize insan vücudunda kaç tane eklemin olduğunu tam sayısı sayısına bildirmesidir. Kafatasındaki oynamaz kemiklerin de artık keşfiyle beraber modern tıp bize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın insan vücudunda üç yüz altmış eklem vardır hadisi şerifini doğrulamıştır. Peki bunun namazla ne alakası var? Hemen geliyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki insan vücudundaki her bir eklemin üzerine her sabah bir sadaka düşer. Elhamdülillah bir sadakadır. Subhanallah bir sadakadır. Allahu Ekber bir sadakadır. Ama bunların hepsinin yerine iki rekat duha namazı kafi gelir. Duha namazının vakti güneşin doğmasından yirmi dakika sonra başlıyor ve öğlen namazına yirmi dakika kalaya kadar kılabiliyorsunuz. Allah hepimizi düzenli bir şekilde kılmayı nasip eylesin. Allah'a emanet olun.